Bütün bu hukukun yıpratıldığı dönemde, ki Osmanlı'da bile yok söyleyeyim size, devletten çalınan para Kemal Kılıçdaroğlu'na göre, onun iddiasına göre dört yüz on sekiz milyar dolardan bile fazla.
Soygun düzeni var. Açık ve ne söylüyorum? Tam bir soygun düzeni var. dört yüz on sekiz milyar dedik biz bulduk ama belki çok daha fazla.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun hazinenin kasasından çıktı ama kayıtlarda yok dediği dört yüz on sekiz milyar dolar sorusu. Yeni günde yaptığı bundan daha fazla olabilir açıklaması. İktidar sessiz. Kılıçdaroğlu Sayıştay'a seslenmişti.
Sayıştay'a ve Sayıştay'ın onurlu denetçilerine seslenmek istiyorum. İktidara geldiğimizde o raporlarınızda dört yüz on sekiz milyar doları görmezsem vallahi de billahi de yakarım sizleri.
Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz.
Gerçekten Sayıştay'a gideceğim. Uzmanlar geldiler, bir rapor hazırladı. Türkiye'nin dört yüz on sekiz milyar dolar parasının iç edildiğini biliyoruz. Bizim ödediğimiz vergiler nerelere harcandı? Bunu denetleyecek olan Sayıştay'dır. Sayıştay'ın raporlarını alacağız ve o raporlarla bizim raporları karşılaştıracağız.
Yolsuzlukta birinci lige çıktık. Süper Lig'e doğru gidiyoruz.
Yolsuzlukla mücadele Millet İttifakı'nın hazırladığı hükümet programının ilk sırasında C H P lideri ilk etapta kamu özel işbirliği projelerinin mercek altına alınacağını, kamu zararlarının tahsil edileceğini bir kez daha dillendirdi. Kur garantili ödemelerin önüne geçilecek, köprü, yollar kamuya devredilecek vaatlerine Cumhurbaşkanı karşı çıkmıştı.
Beytülmal'e dokunan yanacaktır.
Ya devlette devamlılık esastır. Bunu nasıl dersin? Müteahhitlere ödemeleri yapmayacağız. Ya siz ne cinssiniz ya? Söke söke bu ülkede yargı var. Şakır şakır ödemeye mecbursun.
Tasarruf mevduatı sigorta fonunda yapılan yolsuzlukların soruşturulması ve kovuşturulması olmaz diye kanun çıkardı ya. Hırsızlığın soruşturulamayacağına dair bir kanun çıkar mı?
Kalkmış Arifiye'yi satacakmış. Senin ona gücün yetmez ya. Neyini satıyorsun? El koyacakmış.
Palet fabrikasını bunlar sattılar. Biz satmadık ki. Biz satılan palet fabrikasını geri alıp eskiden olduğu gibi orduya teslim edeceğiz. Tank iki bin on sekizde yapılacaktı değil mi? Nerede bu tank? Oysa yapılacaktı bu tank. Seri üretime geçilecekti. Engel oldular, Katarları devreye koydular ve ordunun elinden aldılar. Bu vatana ihanettir.
C H P lideri İlker Karagöz'le Çalar Saat'in konuydu. Cumhurbaşkanı'nın tank palet fabrikasını satacaklar sözlerine yanıt verdi.
Bunların savunma sanayinin sesinden bile haberleri yok.
Ne diyor? Şunu yıkacağız, bunu yıkacağız. Neyi yıkıyorsun ya? Sen kimsin ya? Sen neyi yıkıyorsun ya? Utanmadan, sıkılmadan biz bu milletin kuruşunu yedirmeyiz diyeceksin. E nasıl yıkacaksın?
İHA'ları da üreteceğiz, SİHA'ları da üreteceğiz. Hiç kimse endişe etmesin.
Kılıçdaroğlu projeler devam edecek ama şeffaf olacak dedi. dört yüz on sekiz milyar dolar nerede sorusuna ise iktidardan ses yok.
Bedeli ne olursa olsun dört yüz on sekiz milyar doları alacağız. Bu ülkenin kasasına koyacağız o parayı.